Merhaba arkadaşlar. Mola verdik. Çok şükür. Çok güzel böyle bir sanat musikisi çalıyor. Çok az duyuluyor. Çok dinlendirici. Otobüsüm süper. İki, iki numarada oturuyorum. Harika böyle yaylana yaylana. Sibel'ciğim de ekmek yapmıştım. Çayım da yanında. Mola verdik. Oh, hava da çok harika. Çok güzel yani. <laughs> Görmüşler gibi. <laughs> Ama evde yapalım ya. Bir gözleme kırk kağıt. Değil mi? Sibel bana kahvaltı hazırladı da. Sabah beşte. Hmm. Daha yatıyordur herhalde.
Kim o? Hava mı?
Anneciğim de hastaymış.
Ha. Ay vallahi bilmiyorum Serpil.
Biraz da bana naz yapıyor. Gittim ya, geldim ya Ankara'ya, gittim ya.
Alo. Ay iyiyim be Serpil.
Naz yapıyor biraz da.
Ne yapalım? <laughs> İyi de.
Neyse.
Çok vallahi çok heyecanlıydım yine öyle.
İnsanlar neden her zaman yüksek sesle konuşuyorlar bu telefonda?
Çok çok heyecanlıydım. Ne alaka?
Valla otobüsümüz çok iyi.
E, şey aldım, şok aldım işte.
Fiyatlar fark ediyor otobüslerde arkadaşlar.
Ne bileyim ben yine bile panikle doğru bildiklerim bile e, vallahi yanlış işaretlemişim.
Şey, şirketten şirkete fark ediyor yani.
Yani çok çok emin olduğumu.
iki yüz elli lira var. yüz elliye var.
Vallahi bilmiyorum, korkuyor.
Ortayı bulduk.
Korkmaya başladım bilmiyorum öyle yani iyi eskiye
Taksici kardeş de sağ olsun bana altı lira ikram etti taksiden. Güzel gidiyor her şey.
eskiye göre güzel. Eskiye göre güzel ama bilmiyorum.
Oh. Mola süremiz yirmi beş dakika.
Vallahi inşallah yani bakamıyorum sonuçlara da bakamayacağım herhalde.
O da çok fazla değil yalnız. Hı.
Vallahi çok yaptım vallahi.
Burada hayvanlar yok. Görmedim. Köpek hayvanlar.
Evet vallahi yani bilmiyorum işte. Hala böyle nefes olamıyorum ya. Bak şu an bile nefesimi bile zor alıp veriyorum. Bilmiyorum. Daha bayılırım herhalde orada.
Oh, harika bir yer.
Öyle diyorlar, öyle diyorlar. Bilmiyorum.
İçerisi de sessiz.
Öyle diyorlar. Kaç yaşında yaşıyorsun?
Yumurtayı seviyorum ya. Yumurta haşlamış bana.
Maşallah. Sağ sağ. Adanalı oldunuz. Oo. Yok delikanlı.
Otobüste yiyemedim. <laughs> Yersem kokar diye.
Daha var.
<laughs> Ama oldu, iyi oldu böyle.
Onlar bilir öyle gelir. Boş ver sen boş.
Kaptanımız da iyi.
İnşallah Allah hayırlısını etsin. İnşallah bize de bunu kısmet etsin de.
seksen, doksan, yüz.
Vallahi inşallah.
Yollar da güzel.
Alalım da inşallah. Vallahi
Adam bizi herhalde kırk dakika önce verecekmişiz Bursa'ya.
açıklanır o en geç pazartesi açıklanır.
İyi olur. Buradan da tekrar bizim eve, mahalleye giden otobüse bineceğim.
Açıklanır. Yok pazartesi akşamı açıklandı sizinki de.
Yoksa çok fazla taksi parası yazıyor yine.
Pazartesi ya pazartesi ya salı.
Gerek yok.
Aa, pazartesi ya da salı demişler.
Amsterdam'dan. Yani
Pazartesi
Türkiye vatandaşı olarak yolculuğumu yapıyorum.
yani. Abi. Sağ ol.
Dönüyorum. Sana işte
Belki Bursa'da bir yayın yaparım diye.
Makine diye.
Şöyle canlı çünkü
Öyle çok teşekkür Sağ ol.
bir takım değişiklikler görüyorum.
Sağ ol.
O yüzden otobüs yolculuğunu seviyorum. Görebiliyorsun çevreyi. Tepeden uçakla uçtuğun zaman bir şey göremiyorsun. İnsanları görüyorsun. İşte doğayı görüyorsun. Otobüs yolculukları eğer tabii isterseniz hem eğlenceli hem eğitici hem bilgilendirici olabiliyor yani. Yanımda sakin bir kız var. Biraz üzgün, ailesinden veda etti. Kulaklık taktım. Ben de yola bakıyorum zaten. Çok harika. Öyle yaylana yaylana gidiyoruz. Ho ho ho. Bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ben e, Ankara'nın terminalindeyim. Bursa'ya doğru gidiyorum. İstikamet Bursa. Sibel e, uyuyordu. Öpücük bıraktım. Gece vedalaştık zaten bayağı. Ah, İnsan hüzünleniyor tabii. Bir daha ne zaman görüşürüz bilemiyorum. Bakalım hayat neler getirecek bize. Şunu paylaşmak istiyorum. Ee, ilk gittiğimde Sibel bana bir ba- bayağı bir hata yapmıştı. Ee, bu sefer hatasını çok çok telafi etti. Ee, elinden gelen her şeyi yaptı. Ee, insanlar demek ki hatalarını görebiliyorlar. Sibel de gördü. Ne mutlu, ne mutlu. Yani e, bunu da belirtmek istiyorum. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Aynen kız Ayşen. Ayşen benim moderatörüm burada. İyiyim kara kız, sen nasılsın? Aa, kara kızdan belki bir hediye gelebilir efendim. Yani. Ay şunu da şarja takayım da bari. Şu muydu? Bu değil herhalde. Şuydu herhalde. Ha. E kara kız atsana bana bir tane Sibel solistine kız bir tane hediye. Aa. Ay efendim görüyor musunuz? Aa. Ya şapkama taktılar ya bir şeyime taktılar. Yani çoğunlukla konuşmayın burada da. Evet. Ha.
Efendim bugün evet Günnur hanımefendi ile Sibel Lalüsü'nün görüyorsunuz efendim balık ne güzel oldu efendim, palamut salatamız. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de dokuz aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu üç günlük dünyada bir gün sen de göçersin. E kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar sidikli olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız?